Konstantin tarikatı fikri Hristiyanlığın Roma tarafından resmi din kabul edilmesiyle doğrudan ilintili, tarihler örtüşüyor. Konstantin dediğimiz şahıs birinci Konstantin olarak geçer. Roma tarihinde ilk Roma imparatorudur. İlk ondan evvel Roma var mıydı? Vardı. Bin yaşına yakın bir Roma vardı. Roma şehri, Roma sitesi olarak uzunca bir süre tarihte yer tuttu. Sonra Roma Cumhuriyeti oldu, sonra Roma diktatörlüğü oldu, sonra Roma dörtlü yönetimi dediğimiz bir yönetimle imparatorluğa doğru tetrasi diyorlar, evrilmeye başladı. Roma'nın en son şekli imparatorluk oluşu işte bu birinci Konstantin adlı bir kralla hayata geçti. Bu kralı Roma Cumhuriyeti'ni yahut da diktatörlüğünü imparatorluk yapmaya, Roma pagan dinini evirip bir başka döndürmeye, bununla birlikte dünya egemenliğine yöneten yahut da dünya egemenliği yolunda ilk adımı attıran adamın adı Konstantin. İşte tarikatın fikrinin de babası bu adam. Birinci Konstantin. Birinci Konstantin üç yüz otuz beş aralığında Roma'da Tetrasi'nin, yani dörtlü yönetimin dördüncü hükümdarıydı. Sonra bir savaşta hem Tetrasi'deki diğer rakiplerini hem de Tetrasi yönetimini sona erdirdi. O savaş çok önemli bir savaş olarak geçer. Bir köprüden alır adını. O köprünün adı Milvian Köprüsü'dür. Tiber Nehri üzerinde bir köprü. O köprünün civarında bir savaş oldu. Tetrasi'nin iki önemli hükümdarı, bunlardan birisi Konstantin, birisi de Maximianus. Bu iki hükümdar, iki kral köprünün yanında bir savaşa tutuştular. Bu savaşı Konstantinus kazandı. Böylece Tetrasi yıkıldı ve imparatorluğa geçti bu devlet. İmparatorluk bizim bildiğimiz Büyük Roma'ya dönüştü. üç yüz yirmi dört yılında bir savaştır bu. üç yüz yirmi dört yılı size bir şeyi hatırlatıyor mu Hristiyan tarihi içerisinde veya zamanımızda Papa, geçenlerde ölen Papa, o Papa'nın Türkiye ziyaretiyle ilgili bir şeyi hatırlatıyor mu? Cevabınızı evet diye alıyorum ben. İznik'i hatırlatıyor.